Saygıdeğer izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere Almanya için Alternatif Partisi AfD ırkçı bir parti. Özellikle Türklerden nefret eden bir parti. Meclise, federal meclise pek çok yabancıların ülkeden gönderilmesi, tüm haklarının ellerinden alınması, hiçbir şekilde vatandaşlık verilmemesi yönünde pek çok kanun teklifinde bulundular. Buna rağmen, yani insanlık dışı bu tavırlarına rağmen Almanya içerisinde maalesef bu partiye oy veren, bu partiyi destekleyen çok sayıda insan olduğunu görüyoruz. Bununla ilgili olarak, AfD ile ilgili olarak aşırı sağcı faaliyetler yürüttükleri gerekçesiyle istihbarat tarafından takip edilme kararı alındı. Saksonya Eyalet İstihbaratı Anayasayı Koruma Teşkilatı 12 Ocak'tan beri partiyi aşırı sağcı olarak sınıflandırırken o tarihten beri de takip ediyor. İstihbarat takip kararını Eyalet Meclisi'nin İstihbarat Denetleme Komisyonu'na bildirdi. Saksonya Eyalet Anayasası Koruma Teşkilatı izleme kararını AfD hakkında birçok saldırının yanı sıra insan onuruna karşı tutumu, hukuk devleti prensiplerini reddetmesine ve demokrasi düşmanlığı yapmasına ilişkin hazırlanan bilirkişi raporuna göre bu kararı verdi. AfD'nin aşırı sağcı şüphesi sınıfına alınması partinin istihbaratça izlenmesini, gözetlenmesini ve parti hakkında istihbarat bilgilerinin toplanmasını kolaylaştıracak. Ayrıca bu kararla parti üyelerinin takibi de mümkün olacak. Telefon ve elektronik haberleşmelerinin izlenmesi de sağlanacak. Almanya genelinde AfD'nin izlenmesi de artık mümkün olacak. Doğru bir karar olarak görüyoruz. Irkçılığın Almanya gibi bir ülkede maalesef sonlanmadığını gösteren bir haber değerli izleyicilerimiz. Bir siyasi parti ırkçıysa sokaktaki insanın ırkçı olması da bana göre çok normal. Yani yasalar ırkçılık yap, bölücülük yap diyor. Açıkçası bu AfD'nin yaptığı bu zaten. Değerli izleyicilerimiz, 19 Şubat 2020 tarihinde Hanau'da, Almanya'nın Hanau kentinde 9 kişinin, bunlardan 4'ü Türk, öldürüldüğü terörist saldırıyı hepimiz hatırlıyoruz. 4 tane vatandaşımız hayatını kaybetmişti. Bu cinayetleri işleyen kişi daha sonra kendini ve annesini de öldürmüştü. Ama geriye babası kalmıştı. Şimdi babanın da bir terörist olduğu tescillendi. Nasıl mı? Bu cinayetleri işleyen kişinin babası savcılığa sürekli mektuplar gönderiyor ve şunları söylüyor. Oğlumun ölmesinin nedeni, karımın da ölmesinin nedeni yabancılar diyor. Oğlu gidiyor 9 tane masum insanı öldürüyor. Bu baba da, bu dangalak da çıkmış diyor ki benim diyor oğlumla karımın ölmesinin nedeni yabancılar. Aynı şekilde 73 yaşındaki bu baba, bu hokkabaz Hayatını kaybeden insanların yakınlarını da tehdit ediyor. Şimdi bu olay gerçekten akıl alır gibi değil. Savcılığa mektuplar yazıyor. Hayatını kaybeden insanların yakınlarının da ölmesi, öldürülmesi gerektiğini söylüyor ve bu kişileri öldüreceğini söylüyor, tehdit ediyor. Mektuplarda var bunlar. Bu aşağılık, ırkçı, hokkabaz, dangalak hayatını kaybeden insanların ailelerini de öldürmekle tehdit ediyor. Bununla ilgili olarak saldırıda yaşamını yitiren Gökhan'ın ağabeyi Çetin Gültekin bir açıklama yaptı ve şunları söyledi. Kanser hastası olan babam kardeşimin ölmesine dayanamayarak 39. günde yaşamını yitirdi. Geride kalan zamanda acı çekiyoruz, gözyaşı döküyoruz dedi. Olayın iç yüzünü öğrenmek amacıyla bilgi talep ettiklerini belirten Gültekin, geçen ay elimize 20 bin sayfalık bir dosya geldi. Buradan anladığımız kadarıyla bu katil zanlısının babası Nisan 2020'den bugüne kadar savcıya 20'den fazla mektup yazdı. Bu dilekçelerde, bu mektuplarda ırkçı teröre kurban giden çocukların resmini astırdığı için Hanau Belediye Başkanı'nı da vatan haini ilan etti. Oğlunun suçsuz yere öldürüldüğünü belirten bu aşağılık adam, adaletin yerine gelmesi için daha çok yabancının ölmesi gerektiğini ifade ediyormuş bu mektuplarda. Yani bakın, gencecik, masum insanları oğlu öldürüyor. Bu dangalak da, bu katilin babası da kalkıyor diyor ki ben diyor ailelerini de öldüreceğim, intikam alacağım diyor. Neyin intikamı kardeşim? Sen masum insanları öldürdün. Sonra gitti evine kendi kafasına sıktı. Annesinin de kafasına sıktı. Şimdi bu yaşayan dangalak da, 73 yaşındaki dangalak da diyor ki bunun sorumlusu o ölen insanlar diyor. Yani göz göre göre ırkçılık var ve bu adam tutuklanmadı. Hakkında hiçbir işlem yapılmadı. Irkçılığa ve tehditlere devam ediyor. Sokaklarda geziyor. 2 gün sonra hayatını kaybeden bu insanların yakınlarına da gelip karşısına dikilip elinde bir silahla eğer bu insanları öldürürse şaşırmayın. Savcılık izin veriyor. Geziyor bu adam. Böyle adalet olur mu arkadaş? Böyle dangalaklık olur mu ya? İnanılır gibi değil. Kızınca da diyorlar ki Fatih Bey sen niye kızıyorsun? Ya kardeşim adam ruh hastası belli. Savcıya 20 tane mektup göndermiş. Aileleri tehdit ediyor. Ve bu ailelerle aynı şehirde yaşıyor.
İnanılır gibi değil. Değerli izleyicilerimiz, Almanya'da her iki günde bir İslam karşıtı saldırılı meydana geliyor. Her iki günde bir. Almanya Federal Meclisi'ne sunulan İslam düşmanlığı ve Müslümanlara yönelik ayrımcılık konularındaki önerge ülkedeki ırkçılık ve İslam düşmanlığını, hak ihlallerini gözler önüne serdi. Bakalım detaylar neler? Almanya Federal Meclisi'ne sunulan önergeye göre ülkede 2019 yılında cami, cami yönetimi ve din görevlilerine yönelik 184 saldırı gerçekleşti. Federal İçişleri Bakanlığı tarafından açıklanan verilere göre 2019 yılında 950 İslam karşıtı suç kayıtlara geçti. Avrupa ülkelerinde artan ırkçılık, İslam düşmanlığı, hak ihlalleri ve aşırı sağ söylemler her geçen gün vatandaşları daha da tehdit eder hale gelmiş vaziyette. Almanya Federal Meclisi'ne sunulan önergede yer alan veriler durumun ne kadar ciddi olduğunu bizlere gösteriyor. Almanya'da faaliyet gösteren Sol Parti son yıllarda Müslümanlara ve dini kuruluşlara yönelik saldırıların ciddi derece artması nedeniyle Federal Meclis'e Almanya'da Müslümanlara yönelik ayrımcı ve ırkçılık konusunda bir önerge sundu. Alman hükümeti tarafından ırkçılık, İslam düşmanlığı ve ayrımcılık konularında alınması gereken tedbirler, mevcut yasaların icrası ve yeni yasal düzenlemelerin yapılması gerektiğini belirten bu önerge maalesef meclis tarafından reddedildi. Önerge şunu söylüyor. Diyor ki Müslümanları koruyalım. Bu insanlar saldırılara uğruyor. Her iki günde bir saldırı var. Yasaları gerekirse daha da ağırlaştıralım cezaları, yeni yasalar çıkartalım diye bir teklif veriyorlar ama gelin görün ki başta Merkel'in partisi olmak üzere ittifak yapan partiler bu yasayı, bu kanun teklifini, önergeyi reddediyorlar. Hani insan hakları, hani demokrasi? Bunlar bakın Müslümanlara, İslam'a yapılan saldırıların sadece görünen boyutları. Burada görünmeyenler yok. Daha ne saldırılar ne ırkçılık olayları var. Hepiniz çok iyi yakından biliyorsunuz değerli izleyicilerimiz. Ama görüyorsunuz Federal Meclis'te bununla ilgili alınan hiçbir karar yok. Gelen önerge de reddediliyor. Ondan sonra da Almanya'da çıkıp ırkçılık yok diye bas bas bağırıyorlar. Bu ne? Madem ırkçılık yok, bırak kardeşim yasa geçsin. Neyden korkuyorsun? Neyden korkuyorsun?